Kozlu ilçesinde kan donduran bir olay yaşandı. Kimliği belirsiz bir kişi tarafından çöp kutusuna ölü ve ölmek üzere olan civcivler atıldı. Çöp kutusunda ses duyan hayvansever Mercan Aydın, kutuya baktığında gördüğü manzara karşısında şok oldu. Hemen civcivi çöp kutusundan çıkaran Aydın, diğer civcivlerin ölüp ölmediğini kontrol etti. Hayvansever Mercan Aydın hemen civcivi eline alarak veterinerin yolunu tuttu.
Evet, şu anda canlı.
Bu durum tepki gösteren Mertcan Aydın, artık söylenecek bir söz bulamıyorum. Sözün bittiği yerdeyiz. Civcivler ölü şekilde atılmıştı. Belki de canlıydı, sonradan öldü. Şu anda elimde canlı bir civciv var. Bunu da çöpten aldık. Bu kadar canilik, bu kadar duyarsızlık olmaz. Bunu yapanların acilen cezalandırmasının gerek dedi.
Evet, Kozlu'da Luna Park'ın oraya gelmedenki tünellerin yanındayız. Çöp kutusuna artık söylenecek söz bulamıyorum. Parmağım için. Sözün bittiği yerdeyiz. Civcivler ölü bir şekilde atılmış. Belki de canlıydı, sonradan öldü. Şu anda elimde canlı bir civciv var. Bunu da çöpten aldık. Bu kadar canilik, bu kadar duyarsızlık olmamalı. Bunu yapan cezasını mutlaka ve mutlaka almalı. Hayvan şu anda canlı. Bunu veterinere getireceğiz tedavisi için. Canlı olduğunu görüyorsunuz. Bu kadar duyarsızlık, bu kadar canilik olamaz. Herkesin evladı var, sizin de evladınız var. Ona göre duyarlı olun. Bunlar sessiz kullar. Öbür tarafta hepsi konuşacak. Hepsi hakkını alacak hepimizden.